Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle film önerilerimi paylaşacağım. Psikolojiyle ilgilenenler için 5 tane çok güzel film seçtim ve bugün bunları konuşacağız. Bu tür psikolojik filmleri incelerken ve önerirken aslında kafamda iki farklı kategori oluşuyor. Birincisi psikolojik rahatsızlıklarla ilgili olan filmler. Diğeri ise daha çok genel psikoloji konularıyla alakalı olan, genel olarak tartışılan veya araştırılması gereken konularla alakalı filmler olacak. Ama ilk aşamada, yani bu videoda psikolojik bozukluklara bakacağız ve hemen şimdi filmlere geçeceğiz. Fakat öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki unutmamamız gereken bir şey var. Filmlerde yansıtılan karakterlere özgü olan davranışlar bir bozukluğun tanımlamasında yeterli değildir. Yani biz depresyonu herhangi bir filmdeki, herhangi bir dizideki bir kişinin semptomlarıyla tanımlayamayacağımız gibi o kişiyi de tanımlayan tek şey depresyon değildir. Yani öncelikle etiketlemekten ve sadece tek boyuttan bakmaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bugün önereceğim filmleri izlerken de bu bakış açısıyla izlemenizi tavsiye ederim. İlk olarak OKB ile alakalı olan filmlerle başlayalım istiyorum. Peki OKB nedir? Obsesif kompulsif bozukluk diye isimlendirdiğimiz bu rahatsızlıkta bireyler obsesyon ismi verilen girici ve rahatsız edici düşüncelere karşılık bazı kompulsiyon ve ritüeller geliştirirler. Bunlar neler olabilir? Mesela bulaşıcı hastalık veya mikroplarla alakalı bir obsesyon, bir takıntı geliştirmiş olan insan temizlik kompulsiyonu, temizlik ritüelleriyle yaşar. OKB'si olan bireyler bu kompulsiyonları yerine getirdikleri zaman obsesyon haline gelen durumlardan kaçınabileceklerine inanırlar. Yani aslında burada kompulsiyonların fonksiyonu bireyin kendisini rahatlatmasıdır. Temizlik obsesyonu, simetri takıntısı, istifçilik, sayma obsesyonu bunlar arasında gösterilebilir. OKB ile ilgili en önemli noktalardan birisi, aslında en üzücü noktalardan bir tanesi, obsesif kompulsif bozuklukla mücadele etmeye çalışan insanların çok geç tanı alması ve çok geç psikolojik yardım talep etmesidir. Yani rahatsızlık başladıktan belki yıllar sonra bir adım atıyorlar veya bazen de hayatları boyunca bu problemle yaşamaya devam ediyorlar. Bugün size önermek istediğim ilk film Jack Nicholson'ın da başrolünde bulunduğu As Good As It Gets filmi. Türkçe'ye Benden Bu Kadar ismiyle çevrilmiş bir film bu. OKB'nin çok temel bir bileşeni olan ritüelleri sahneye çok güzel aktardıklarını düşünüyorum. Oldukça eğlenceli de bir film bu arada. OKB özellikle çevreyle, yakınlarla olan ilişkiyi çok olumsuz yönde etkileyebiliyor bazen. Karakterin sosyal bağları yeniden kurma çabası, anlaşılma, anlatma isteği çok güzel yansıtılmıştı aslında. Gerçekten empati kurabileceğiniz çok güzel karakterlerle çerçevelenmiş ve OKB'yi de güzel bir şekilde anlatan bir filmdi. Jack Nicholson dışında filmde farklı nedenlerle hayatla boğuşan iki tane karakterimiz daha var ve onlar da aslında çok boyutlu bir şekilde ele alınmıştı. Bu üç karakterin birbirlerine dokunması, birbirlerini iyileştirme çabaları ve kurmuş oldukları etkileşim benim çok hoşuma gitmişti. İçinizi ısıtabilecek güzel, keyifli bir filmdi.
İkinci önereceğim film ise yine obsesif kompulsif bozuklukla ilgili. İspanyol yapımı Tok Tok filmi. Türkçe'ye de Takıntılar Takıntılar diye çevrilmiş. Bu film bir klinikte geçiyor. Aynı saate randevu verilmiş bir grup danışan var ve bu danışanların hepsinin bozukluğu çeşitli çeşitli olmakla birlikte OKB. Yani obsesif kompulsif bozukluğun farklı çeşitlerini görebildiğiniz, farklı şekillerde nasıl suretlerde olduğunu görebildiğiniz bir film. Her birinin OKB'si de farklı çeşitli olduğu için ortaya çok farklı, çok eğlenceli, çok komik bir film çıkmış. Filmde aynı zamanda minik bir oyun da dönüyor. Psikoloji öğrencilerinin çok kısa bir süre zarfında bu oyunu çözebileceklerini düşünüyorum. Çok keyifli, çok eğlenceli bir filmdi. İzlemenizi tavsiye ederim. Önereceğim üçüncü film ise I Am Sam. Bu filmdeki rahatsızlık ise gelişimsel bir bozukluk olan entelektüel yetersizlik, eski ismiyle mental retardasyon. Bu rahatsızlığa sahip bireyler günlük yaşantılarını ve günlük yaşamı getirmiş olduğu sorumlulukları yerine getirebilecek gelişimsel becerilerden yoksunlardır. Bu rahatsızlığın belli düzeyleri olmakla birlikte her birey aynı zeka seviyesinde değildir ve farklı farklı IQ eşikleri vardır. I Am Sam filmindeki Sam ise 7 yaşındaki kızıyla aynı bilişsel kapasitede olan bekar bir baba. Zihinsel problemlerine ve engellerine rağmen kızına çok iyi bir baba olmuş, çok sevgi dolu bir ebeveynlik yapmakta. Fakat tabii ki bu bilişsel kapasitesinin yetersizliği nedeniyle Sam'in kızına bakıp bakamayacağı ile ilgili, onun ihtiyaçlarını karşılayabilecek mi, onun güvenliğini, bakımını sağlayabilecek mi? Bununla ilgili bazı şüpheler var ve bu durumda aslında yasalar devreye giriyor. Ve biz de Sam'in yaşadıklarını, kızıyla birlikte kalma mücadelesini izliyoruz. Filmdeki birçok sahne, birçok replik çok etkileyici. Çok dokunaklı, çok sevgi dolu bir filmdi bence. Dördüncü film ise Silver Linings Playbook, Gün Işığım. Bu film benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi. Çok basit, çok gerçek ama çok çarpıcı. Bipolar bozuklukla mücadele eden bir adamın hayata yeniden uyum sağlama sürecini izliyoruz. Bipolar bozukluk iki uçlu duygu durum bozukluğu olarak tanımlanıyor. Bu iki uç depresyon ve manidir ve bireyin hayatında ani inişler, ani çıkışlar olabilir. Kişi manik durumdayken çok hiperaktif, inanılmaz derecede enerjik, mutlu iken, depresyonda iken de tamamen dipleri yaşar. Bu iki ucun birbirinden bu kadar bağımsız olması kişinin hayatında bazı problemlere yol açabilir ve bunun bir bozukluk haline gelmesine neden olabilir. Sosyal yaşamı ciddi ölçüde etkileyen bir bozukluktur. Filmde bir klinikte tedavi gördükten sonra yeni çıkmış olan Pat, hayatına, ailesine yeniden adapte olmaya çalışmaktadır ve eski hayatını yeniden getirmeye çalışmaktadır basitçe. Ve bu dönemde de Tiffany isimli bir kadınla tanışır. Tiffany de en az Pat kadar duygusal anlamda değişkendir aslında. Çünkü onda da borderline kişilik bozukluğu, yani sınırda kişilik bozukluğu vardır. Duygusal açıdan bu kadar değişken bu iki insan gerçek hayatta olsaydı bir arada kalabilir miydi bilmiyorum ama filmdeki uyumları gerçekten inanılmazdı.
Bahsedeceğim 5. filmde ise yine duygu durum bozuklukları konu ediliyor. Girl Interrupted. İntihara eğilimi nedeniyle bir psikiyatri kliniğinde tedavi altına alınan Suzanne ve orada tanıştığı Lisa arasındaki etkileşim çerçevesinde gelişen bir film. Biri majör depresyon, birisi ise bipolar bozukluktan muzdarip iki insan. Filmde Winona Ryder'ın ve Angelina Jolie'nin oyunculuklarına hayran kalmamak mümkün değil. Hatta öyle ki Angelina Jolie bu filmdeki performansıyla en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını da kazanıyor. Suzanne Keynes'in kitabından uyarlanmış olan filmde gerçek hayatın izlerini de görebiliyorsunuz. Bugün önermek istediğim filmler bunlardı. En başta da söylediğim gibi bir psikolojik rahatsızlık nasıl tek bir insandaki görünümüyle tanımlanamıyorsa, psikolojik rahatsızlığa sahip bir insan da yalnızca o rahatsızlıktan ibaret değildir. Bunun çok daha fazlası, çok fazla yaşantı, çok fazla neden, çok fazla sonuç var aslında. Dolayısıyla filmlerde, dizilerde gördüğümüz vakalara daha sorgulayarak yaklaşmamız ve aynı zamanda her zaman etiketlemekten, bir insanı yalnızca bir özelliğiyle, bir problemiyle tanımlamaktan kaçınmamız gerekiyor. Bu filmleri izlemenin mental sağlık sorunlarına yönelik bir içgörü, bir anlayış geliştirmeniz açısından faydalı olacağını umuyorum. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur ve izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla psikoloji ve edebiyat içeriği için kanalıma abone olabilirsiniz ve yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmanız yeterli. Beni sevdiyseniz Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.